Herkese merhaba. Bugün bir tamir videosuyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi biz Nara Hediyelik olarak dekoratif objeler, jel mum ve soya vakstan mumlar yapıyoruz. Bugün bir müşterimizin bizden almış olduğu, başına ne geldiğini bilemediğimiz bir dekoratif mumun, mumumuzun tamirini yapacağız. Ben size şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Tam burada hasarlı bir mumumuz var. Elim giriyor içerisine. Elim giriyor. Hadi başlayalım. Bu tamir için kullanacağımız malzeme sadece bir ısım tabancası. Isı tabancasını kullanarak basitçe ve masrafsızca bunu yapabiliriz. Ama ısıtma tabancasını tek kademe çalıştırıyoruz ki bayağı bir derin oyuk var. Ondan dolayı biraz yapmam lazım ama çok yaparsam camı da çatlatırım diye korkuyorum. Birazcık bekleyerek yapıyorum. Erimeye başladı. Biraz daha bekliyorum. Çünkü dediğim gibi çok yaparsam camı çatlatabilirim. Tek kademe yapıyorum. Çünkü çok kademede evet. Şu anda tamir oldu. Yani bunlar için yapmanız gereken tek şey sadece küçük bir ısı tabancası, her türlü işinizi görür. Tabii yaptığım yerlerde kabarcıklar oluşmaya başladı. O kabarcıkların sönmesini bekliyorum şimdi. Çıkmasını bekliyorum. O kabarcıklar da çıktıktan sonra tekrar küçük ısı tabancasıyla Tamamdır. Tamiri oldu. Herkese iyi günler.